Selamlar. Vamos Fener kanalında Rakip Yarı Saha programının Fenerbahçe Başakşehir ayağını konuşmak için sizlerle birlikteyim. Fenerbahçe'nin bu hafta yine yeniden ve alışılmış şekilde kritik maçlarından birisi olan Başakşehir maçını yorumlamaya çalışacağım. Yine düzeni bozmadan aynı şekilde devam edelim. Fenerbahçe'nin mevcut form durumunu ve onun sonrasında da Başakşehir'in ne oynamaya çalıştığını, Fenerbahçe'nin ne oynarsa başarılı olabileceğini konuşmaya çalışalım. Şimdi Fenerbahçe'nin mevcut form durumunu aslında bir önceki yayında e, bütün taraftarlık duygusuyla birlikte ifade etmeye çalışmıştım. Orada da şunu söyledim. Ben bundan sonra bu kısımlarını çok fazla konuşmamaya çalışacağım. Çünkü e, hem futbola bakış itibariyle hem de kişilik olarak sahanın içini konuşmayı, Fenerbahçe'nin ne oynamaya çalıştığını konuşmayı, rakiplerinin ne oynamaya çalıştığını konuşmayı daha çok seviyorum. Ama tabii ki bunun yanında taraftarlık duygusuyla hissettiklerim şeyler de her zaman için hem yorumlarımda hem de hayatımda ağır basıyor. Hayatımızı etkileyen bir şey de göz ardı edemeyiz ama sürekli bir şekilde hisleri konuşmak, takımın geldiği durumu konuşmak bana çok doğru gelmiyor. O yüzden Fenerbahçe'yi e, mental anlamda biraz daha yüzeysel geçmeyi düşünüyorum. Tabii ki herkesin malumu e, bir kriz anı yaşanıyor. Bu sadece Bilbao maçının getirisi değil, Fenerbahçe'nin bu sezon beklentileri ve elde ettiklerinin birleşimiyle birlikte oluşan tablonun getirileri aslında. Bana mantıklı geliyor mu derseniz duygu anlamında mantıklı gelse de tablo anlamında, istatistik anlamında ya da gidişat anlamında hala da bu kadar büyük tepkiler verilmesini doğru bulmuyorum. Ama bu rasyonel bakılabilecek bir konu değil. İşin içinde taraftarlık ve duygu barındıran bir iş için neden böyle tepkiler veriliyor demek tabii ki yanlış olacaktır. O yüzden bu tepkilerin neden verildiğini iyi araştırmak lazım ve e, başkanlık makamında ya da yönetim makamında taraftarlardan ayrı olarak e, daha akil, daha sakin ve daha doğru kararlar alınabilecek bir ruh haline bürünmek lazım diye düşünüyorum. Bence Fenerbahçe'nin çok uzun süredir eksiği bu. Çok fazla taraftarını dinliyor. Çok fazla e, anlık kararlar alıyor ve buna göre hareket ediyor. Yani buradaki durumda da Fenerbahçe'nin daha sakin kalabiliyor olması lazım. E, bu sakin kalabilmek sosyal medyadan hiçbir şey yazmamak, susmak ya da e, tabiri caizse ölü taklidi yapmak değil. Aksine daha yapıcı hareketler yaparak Fenerbahçe'yi ve taraftarlarını bütünleştirip bir yola sokmak olarak adlandırılabilir benim açımdan. Ama Fenerbahçe yönetimi bugüne kadar bunu başarabildi mi? Taraftarlarını bir belirli bir kümeye koyabildi mi derseniz cevabım kesinlikle hayır. O yüzden bundan sonra da bunun olabileceğini ve taraftarların tekrardan bütünleşebileceğini ben düşünmüyorum ama umarım yanılırım. Taraftarlar bütünleşmeden de Fenerbahçe'nin başarılı olması ya da sahaya iyi odaklanabilmesi, sahaya tam anlamıyla odaklanabilmesi de bana çok zor geliyor. O yüzden e, bu maçı biraz da oradan da okumak lazım diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçına kadar, ben hep söylüyorum burada, yükselerek ivmelenen bir grafiği vardı ve bence Mourinho kafasındakileri az çok oturtmaya başlayıp e, belirli bir bütünlükle, belirli bir takım boyuyla oynamaya başlamıştı. Ama Beşiktaş maçında özellikle ikinci yarıda ilk yirmi dakikasında kötü sinyaller almaya başladık ve maçın bütününe baktığımız zaman da e, Beşiktaş'tan alınan mağlubiyet Fenerbahçe'nin o grafiğine kesinlikle bir ket vurmuştur. E, bunun getirileri ne olacak? Bunun lige yansıması ne olacak? Önemli olan o. Çünkü ben hep söylüyorum, Bilbao maçı kuranın çekildiği gün benim için ya beraberlik ya da mağlubiyet maçıydı. Çünkü e, hem ligde çok iyiler hem Avrupa'da çok iyiler. Çok derli toplu bir takım. Gördünüz zaten neredeyse ikinci viteste istediğini alıp gitti ki e, mesela ikinci goldeki vuruşu yapacak bir oyuncu var mı Türkiye Ligi'nde? E, bir iki tane sayabilirsiniz. Fenerbahçe'de aslında daha çok bunların sorununu yaşıyor. Bu sıkıntıları yaşıyor. Bitiricilik noktasında üçüncü bölgede özellikle karar anlarında büyük sorun yaşıyor. Şimdi e, sahanın içine de girmişken Başakşehir'e geçelim isterim. E, düzeni bozmayalım. Başakşehir benim e, Çağdaş Atan özelinde ilgiyle takip ettiğim bir takım. Hep söylüyorum, yine fırsatını bulduğum için söylemekte bir beis görmüyorum. Ben Çağdaş Atan gibi hocaları Türkiye ikliminde, Türkiye e, sınırları içerisinde çok değerli buluyorum. Neden? Çünkü Türkiye basma kalıp bir ülke. Her manada bu böyle. E, çok sosyolojik tespitler yapmayayım ama futbol kısmında e, çok basma kalıp taktiklerle, çok bilindik yöntemlerle başarı elde edilmeye çalışılan bir ülkeden bahsediyoruz. Bu büyük takımlar için bile geçerli. Büyük takım taraftarları bile dört iki üç birin dışına çıkıldığı zaman sorun yaşayan bir taraftar topluluğu. Taraftar bile dört iki üç bir dışında bir taktiği kabul edemiyor. Bunun dışında bir şey oynandığı zaman adeta e, bir canavar görmüşe dönüyor. Yani böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Ki çoğunluğa bakılırsa da son senelerde işte bir e, Galatasaray'ın dört dört ikisini hatırlıyorum. Fatih Terim dönemi Elmander'le oynadıkları. Onun dışında da dört iki üç birin dışına çıkıp da şampiyon olmuş, bir şeyler başarmış bir takım var mı bilmiyorum. E, en yakın örneği işte Fenerbahçe'nin üçlü oynamaya çalıştığı dönemler. Yani bunların taktik detaylarına çok fazla girmek istemiyorum ama en nihayetinde böyle basma kalıp bir ülkede yeni bir şeyler denemeye çalışan, e, özellikle bu arada bu dört iki üç bir de kağıt üzerinde dört iki üç bir. Bunun sahaya yansımalarındaki farklılıkları görmek benim hoşuma gidiyor aslında. Çağdaş Atan da bu sene bakıldığı zaman çoğunlukla dörtlü defansla oynuyor gibi gözüküyor ama işte Duarte'yi kullanımı olsun, e, ata şey hücuma çıkışları olsun, hep Türkiye'nin e, Alışılagelmiş kalıpları dışında bir şeyler üretmeye çalışan bir hoca olarak görüyorum ben onu. Çok mu başarılı derseniz, hayır, çok başarılı diyemeyiz muhtemelen. Ya da başarı tanımınıza göre değişir. Ama ben Çağdaş Atan'ı bir şeyler yapmaya çalışan bir adam olarak adlandırıyorum. Böyle adamları da bu lig için değerli buluyorum. O yüzden tekrar bir parantez açmak istedim. Ben böyle hocaların takımlarını izlemeyi ve analiz etmeyi kendimce seviyorum. Bunlara özenti diyebilirsiniz, bir şeyi tamamen kopyalıyor diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin, en azından yeni bir şeyler deniyor. Bu iklimde, hatta tabiri caizse bu çölde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Benim için değerli. Bakın bu kopya da olsa, e, başarısız bir kopya da olsa değerli. Çünkü böyle şeyler bakış açısını ve ligin e, içeriğini, ligin hamurunu değiştirir. O yüzden değerli buluyorum ve buradan da Çağdaş Atan'a tekrar tebriklerimi sunuyorum bir önemi olacaksa. Şimdi Başakşehir'e geldiğimiz zaman öncelikle bir istatistiklerinden başlayalım isterseniz. Başakşehir ligin istatistik manasında da kalburüstü takım. Bu arada tekrar etmekte fayda var. Hep söylüyorum bunu. Bu istatistikler kağıt üzerindeki verilerdir. Hiçbir zaman saha içini görmeden, maçlarını izlemeden bir takımı yorumlamak doğru değildir. Ki zaten ben Başakşehir'i de ligde en çok takip ettiğim üç dört takımdan biri muhtemelen. Birçok maçını izledim. O yüzden gönül rahatlığıyla bunu söyleyebiliyorum. Zaten buraya istatistiklerini verdiğim takımların da en azından son birkaç maçını muhakkak izlemeye çalışıyorum. Başakşehir e, bunlardan birisi. Başakşehir ligdeki istatistik noktasında sizin de şu an ekranınızda gördüğünüz gibi e, topa sahip olmada ligin ilk onunda, maç başına isabetli pasta ligin ilk onunda. Burada aslına bakarsanız şöyle düşünülebilir. Çağdaş Atan eski takımlarında daha düşük kapasiteli takımlarla bile daha fazla topa sahip olmaya çalışan bir hocaydı. Ama burada biraz daha tarzını değiştirmiş olarak bunu yorumlayabiliriz belki. Ee, daha direkt oyunları da göz önüne alıp bunları da uygulamaya çalışan, çalıştığı bir dönemden geçiyor. O da bence değerli. Ee, işte X G'de iyi bir noktada, rakip ceza sahasında topla buluşmada iyi bir noktada, yenilen X G'de de bu arada her ne kadar çok fazla gol yemiş olsa da ya da gol yemeden bitirdiği maç sayısı az olmuş olsa da ligin iyi takımlarından birisi. Çünkü ligde on dokuz takım var, on dördüncü sıradalar. İyi denilebilir. Ee, yani Başakşehir kağıt üzerinde de şimdi birazdan saha içerisini anlatacağım üzere de ligin derli toplu takımlarından ve e, benim için çok değerli olan teknik direktör takımlarından birisi. Yani te, iyi ya da kötü aldığı sonuçlar neticesinde teknik direktörünün e, sahaya yansıtmaya çalıştığı şeyi e, sür, e, devamlı bir şekilde yansıtarak ve bunu da elinden gelen en iyi şekilde yaparak yapmaya çalışan bir takım. Ben bunları değerli buluyorum dediğim gibi. Başakşehir'in istatistikleri böyle. Bu hafta bir yeni bir şey de ekledim e, portföyümüze diyeyim. E, takımların üçüncü bölgeye nereden çıkmaya çalıştığı, daha çok nelerle o üçüncü bölgeye takımını taşıdığını da göstermek istiyorum. E, bunu da Sportsbase'den aldım bu arada. E, onu da söyleyeyim. Bir önceki istatistikleri de bildiğiniz gibi Opta verilerini kullanan FotMob'dan alıyorum. Şimdi burada göreceğiniz üzere Başakşehir'de bakın Fenerbahçe'yi gördüğümüz zaman burayı daha net bir şekilde konuşacağız. E, garip bir tablo var çünkü Fenerbahçe'de de. E, kusura bakmayın, bunlar Sportbase İngilizce tabanlı bir site olduğu için bunları Türkçe'ye çevirmiyor. Çünkü resim bunlar. E, bu en sağda gördüğünüz şey taşıma yoluyla, yani işte dribbling gibi e, durumlarda takımların üçüncü bölgeye çıkışı. Ortadaki kısımsa pasla çıkışları, en soldaki ise toplam olarak nasıl çıkıyorlar üçüncü bölgeye. Yani işte bu yirmi, mesela en solda Başakşehir'in kırk altı ile yirmi beş diye gördüğünüz rakamları bizim sürekli anlattığımız şu half space'i ifade ediyor. Fenerbahçe'nin de çok fazla kullandığı. En solda, en sağda kanatlardan çıkışlar. Gördüğünüz gibi Başakşehir çoğunlukla kanatları kullanıyor. Özellikle de sol kanatı kullanıyor. Burada saha içine yansıtmak çok mümkün. Bir iki maçını izleyin, göreceksiniz. Eğer beklerine yeterli seviyede baskı yapılmıyorsa özellikle Lima tarafından ya e, sol açıkta bulunan son maçlarda genellikle Davidson oynuyor. Davidson'a uzun vurularak ya da bazen Piontek bile oralara deplase oluyor. Uzun vurularak yapılan atak başlangıçlarını görüyoruz. Yani buradan Fenerbahçe'ye bir ödev çıkıyor aslında. Başakşehir'in muhakkak beklerine basmak lazım. Çünkü hem bu toplu çıkışlarda bekler çok kullanılıyor hem de yine ortada da görebileceğiniz gibi Opoku olsun, Duarte olsun, bunlar savunma dörtlüsünde bulunan oyuncular. Bunlar da uzun toplarla o özellikle kanat üzerinden oyun kurulumunda etkin olarak rol alıyorlar. Bu arada sadece topla çıkıştan da bahsetmiyorum. Mesela son Hatay maçında birçok kez gördüm. Ee, sol taraftan Başakşehir atağa çıkacağı zaman Lima orta sahalaşıyor. Crespo sol beke geliyor. Yani ben aslında bunları görmeyi seviyorum. Çağdaş Atan gibi hocaları da bundan değerli buluyorum. Ya da Duarte savunma, biliyorsunuz Milan'da da oynadı. Stoper olarak oynadı. Şimdi Başakşehir'de yeni gelişen futbol e, aklıyla birlikte aslına bakarsanız e, bir hani hem üçlüye dönebilen hem beşliye dönebilen, bu arada zaman zaman hücuma da katılabilen bir oyuncudan bahsediyoruz ve ayağı da ortalama üstü e, olarak adlandırılabilecek bir ayak. Yani Duarte de topla çıkışlarda aktif olarak rol alabiliyor. Aslına bakarsanız Başakşehir savunma hattını toplu çıkışlarda kullanıyor. Onun önünde de son maçlarda genellikle Onur oynuyor. Ya Onur'la birlikte basit e, kanatlara aktarılan topları görüyoruz ya da Kemen ve Crespo'nun gelip yaklaşıp oradan birinci tercih olarak driplingle ya da daha diagonal paslarla çıktığı durumları da görebiliyoruz. Ama Başakşehir çok yoğun olarak stoper ve beklerinden kanatlara deplese olan oyunculara uzun çıkmayı tercih ediyor. Yani bu yüzden Fenerbahçe eğer orta sahanın gerisinde konumlanıp orada Başakşehir'i karşılarsa sorun yaşayabilir. Bunu neden söylüyorum? E, Fenerbahçe bazen bunu tercih edebiliyor. Ve bu durumlarda da Başakşehir gerçekten etkin bir oyun kurulumu yapıyor. Göreceğiniz şeylere şaşırabilirsiniz. Mesela Hatayspor neredeyse üçüncü bölgede hiç basmamış Başakşehir'e. Maçın özellikle ilk anlarında ve Başakşehir o kadar kolay oyun kurulumu yapmış ki bütün setlerini takır takır çalıştırmış. Dediğim gibi Lima içeriye geçmiş, oradan Crespo beke geçmiş, bazen Deniz Türüç deplese oluyor, bazen Piontek deplese oluyor, Davidson çıkıyor. Başakşehir istediği her kurulumu yapmış ve çok kolay bir şekilde de maçı kopartmış. Yani Fenerbahçe eğer beklemeyi seçerse, ön tarafta baskıyı az tutarsa Başakşehir oyun kurulumunda etkin olan taraf olacaktır ve Fenerbahçe taraftarlarının özellikle bu kadar duygu yükü, yükü yüksek olduğu bir dönemde bu tip bir oyunla karşılaşması eşittir yeni bir kaos olarak adlandırılabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Bunun yanında Başakşehir'in oyun kurulumunda kullandığı şablonlardan bahsettik. Orta sahaların gelip yaklaşması, stoperlerin uzun oynaması ya da beklerin çok aktif bir şekilde kurulumda yer alması. Fenerbahçe muhakkak bunlara çalışmıştır. Buna uygun da bir takımla daha fizik gücü yüksek bir takımla çıkacağını umuyorum. Yani e, ön tarafta Nesyri'li, Oğuz Aydınlı, daha basabilen, belki sadece bir tek Tadic'in orada e, düşük fizik gücü ki Tadic'in kendi fizik gücü iyi ama yaşının itibariyle çok fazla o tempolu, e, baskılı oyunlarda çok uygun olmadığını konuşmuştuk. E, bu böyle bir üçlüyle daha dinamik bir üçlüyle çıkabilir Fenerbahçe. Ve e, İsmail'le yine e, Fred'in oynadığı bir yapı, belki İsmail Fred Amrabat'lı bir yapı da Başakşehir'e karşı uygun olabilir. Çünkü dediğim gibi oyun kurulumunu onlara bırakırsanız size muhakkak tehlike yaratacaklardır. Bu arada tam tersine geliyoruz. Başakşehir'in e, demin hani oyun çıkışlarını söyledik. Peki karşılama noktasında ne yapıyor? Başakşehir zaten demin istatistiklerden göre de hatırlarsınız, rakip ceza sahası, rakip yarı sahada çok fazla top kazanan bir ekip değil. Yani her zaman çok yoğun bir baskı yapmıyor ön tarafta. Bu mesela son Hatay maçında Piontek'le Deniz Türüç daha önde ikili bir şekilde basan, çok rahat onların oyun kurulumuna izin vermiyor. Ama arka tarafta özellikle Crespo'yu zaten çok iyi tanıyorsunuz hepiniz. Crespo, Kemen ve Onur'la birlikte çok yoğun bir orta saha şiddetli presinin ardından kapılan toplarla çıkışları var. Bu da ne demek? Eğer İsmail oynarsa mesela Fenerbahçe orada dikkatsiz tembel paslara giderse ya da İsmail'in bazen evelemeleri oluyor biliyorsunuz. Buna giderse özellikle orada Crespo ile Kemen'le kazandığı toplardan sonra Başakşehir driblingde çok iyi top şeye, e, rakip yarı sahaya akabiliyor. Bunu, bunun da Birinci öznesi genelde Kemen oluyor. Kemen Başakşehir oyununda çok önemli bir yer kaplıyor benim gördüğüm kadarıyla. Hem ceza sahası koşularını yapan hem de geriye gelip direnci oluşturan, direnci oluşturduktan sonra topu kapıp rakip yarı sahaya, rakip ceza sahaya, çok, ceza sahasına çok kısa sürelerde inebilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Kemen Başakşehir için çok kritik bir oyuncu. Bu arada Crespo da son haftalarda form tutmuş durumda. Crespo biliyorsunuz zaten ligin hep en çok top pas arası yapan oyuncularından biri olmuştur. Fiziksel olarak çok iri, çok yüksek bir yapıya sahip olmasa da oradaki o pas aralarını, baskıları iyi yapabilen bir oyuncu. Fenerbahçe'nin de takım boyu açıldığı zaman özellikle orta sahasının ne kadar boş kaldığını, ne kadar geçirgen olduğunu ve ne kadar hata yapmaya müsait olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Orada Fred, İsmail ya da Amrabat çok fazla o hatalar yapmıyor. Her ne kadar Bilbao maçında yapmış olsa da. Özellikle Amrabat ve Fred'in yapacağı pas hataları ya da dribbling kaptırmaları Fenerbahçe'ye büyük bir tehlike olarak dönebilir. Çok e, kalın bir şekilde altı çizilmesi gereken bir kısım bu. Fenerbahçe orta sahada muhakkak dikkatli olmalı. Bunun dışında bir diğer büyük silah ise, ben bu maçı üç ana başlıkta incelemek istedim. Üçüncü ana başlığımız ise duran toplar. Özellikle Deniz Türüç muhteşem duran top kullanıyor. Zaten Fenerbahçe'de de iyi kullanıyordu biliyorsunuz. Ve bunun yanında Başakşehir'de Piontek olsun, stoperler olsun, hatta Duarte de aynı şekilde duran toplara iyi vurabilen oyunculara sahip. Ve Fenerbahçe'nin korkunç duran top savunması da o kümeye dahil edildiği zaman Fenerbahçe için büyük bir S O S sinyali veriliyor diyebiliriz. Bu üç ana başlık Fenerbahçe'nin muhakkak dikkat etmesi gereken başlıklar. E, zaten aslına bakarsanız Başakşehir üzerinden Fenerbahçe'yi de incelemeye çalıştım ben. Bu başlıklar üzerinden Fenerbahçe'nin dikkat etmesi gereken şeyleri anlatmaya çalıştım. Bunun yanında işte tüm bunlara dayanarak Fenerbahçe için de söylüyoruz. Fenerbahçe'nin istatistiklerine geçerek bunu da e, açıklayalım. Fenerbahçe'nin de istatistikleri zaten her hafta bunu biliyorsunuz. Bakmaya çalışıyoruz. Çünkü Fenerbahçe'nin gelişimini görmeye çalışıyordum ben. Ee, burada topla oynama konusunda hala daha çok çok taraftarların beklediği bir noktada olmasak da bunu hep anlatıyorum. Bu her şey demek değil. Yani illa birinci sırada, ikinci sırada, üçüncü sırada olmak zorunda değilsiniz. Bence Fenerbahçe'nin sorunu üçüncü bölgede yaptığı tercih hatalarından kaynaklanıyor. Ki bunun yanında maç başına isabetli pasta da o özellikle denge oyunlarındaki e, rakibi çok fazla üzerine çekmeme noktasında değerli görüyorduk bunu. Burada Fenerbahçe daha iyi bir noktaya geldi. X G'de işte maç başına isabetli şutta ya da rakip ceza sahasında topla buluşmada ligin zaten hep kalburüstü takımlarından ve zorluk derecesi e, yüksek olan ya da alçak olan maçlara göre değişen şeylerle birlikte Fenerbahçe burada hep bir ikide oluyor biliyorsunuz. Yine aynı noktada rakip yarı alanda top çalmada hala Fenerbahçe birinci sırada, çünkü Fenerbahçe orada çok çok fazla pres yapmasa da baskılı pres yapıyor. Pres zamanlarını iyi ayarlıyor demiştik. Aslında Fenerbahçe ile ilgili umutlandığımız noktalardan biri de buydu. Son Beşiktaş maçına kadar, ama bir maç hiçbir şeyi silmez. Ben Fenerbahçe'nin yine doğruyu bulabileceğini düşünüyorum. Gol yemeden maç bitirmede de yine birinci sırada. Peki yine bu hafta devreye aldığımız bu Üçüncü bölgeye çıkışları da ben size göstermek istiyorum yine. Buradan da aslında takımların oyun planı da biraz az çok ortaya çıkıyor. O yüzden Sportsbase'e tekrar teşekkür ederim. Ee, üçüncü bölgeye çıkışlarda da gördüğünüz gibi Fenerbahçe Başakşehir'e göre e, biraz daha orta sahayı da kullanan, o half space'leri daha fazla kullanan bir takım hüviyetinde. Ee, özellikle mesela Başakşehir sağ taraftaki half space'i çok fazla kullanmamıştı. Fenerbahçe orayı da kullanıyor. Bunun yanında Fenerbahçe kanatlardan da çıkmayı e, daha çok tercih ediyor tabii. Burada işte Tadic oynuyor ya da Saint-Maximin oynadığı zaman özellikle onun üzerine çok fazla gidiyoruz biliyorsunuz. Ve burada da göreceğiniz ilginç bir şey var. İlginç bir şey şöyle. Başakşehir'in stoperleri çok fazla oyun kurulumuna katkı sağlıyorken Fenerbahçe'nin burada pasla çıkışlarda gördüğünüz gibi savunmanın önünde konumlanan Amrabat dışında dörtlüden hiç kimse yok. Ya bu ne demek? Fenerbahçe topla çıkışlarda savunmadan çıkışta zorluk yaşıyor ya da daha çok orta sahanın önüne koyduğu çapayı kullanıyor demek. Aslında bizim sürekli konuştuğumuz şey de bu değil mi? Ferdi gitti. Ferdi'nin gidişiyle birlikte Fenerbahçe'nin kimliği değişti. Daha çok orta sahayı kullanıp kanatlara uzun toplar atan ya da tek topta çıkmaya çalışan bir takım hüviyetine geldi diyorduk. Ama yani bu kadar stoperleri ve bekleri kullanmamak oyun kurulumunda bana e, çok da ılımlı, çok da e, gelecek adına umut vaat eden bir tablo olarak dönmüyor. Bak tekrar söylüyorum. Olayın tek bir çözümü yoktur hiçbir zaman. Yani sadece stoperlerle çıkmak ya da savunma oyuncularını da oyuna katmak doğru değildir. Bazen uzun vurursun, vuranları iyi toplarsın. E, orada biraz daha baskı oluşturursun. Bunlar da kabul. Ama Fenerbahçe çok fazla Amrabat'a bağımlı ya da orada oynayan kişiye bağımlı bir yapı haline geldi. Bu bence düşünülmesi gereken bir şey. Ve gördüğünüz gibi top taşıyarak çıkışlarda da Saint-Maximin ve Dušan, Dušan Tadić burada Fred'le birlikte ilk üçte bulunuyor. E, tabii Tadić yaşındaki bir oyuncunun da bu kadar topla çıkışları da belki değerli ama e, bu bu arada son on maçın verileri. O yüzden hani Maximin birkaç maçta oynamadı, oynuyor olsaydı orada birinci sırada tabii ki Maximin olacaktı. Yani Fenerbahçe'de daha çok half space ve kanatları kullanan bir takım. Yani Fenerbahçe muhakkak Başakşehir'in oyun kurulumuna ket vurmalı. Orada bekleri ve stoperleri baskı altına almalı. Fenerbahçe diğer maçlarda yaptığı gibi daha orta saha tandeminde bekleyerek, daha orta sahayı e, pres anını kollayarak geçerek, oralarda konumlanarak doğru oyunu oynamaz gibi geliyor bana. Eğer Başakşehir'in oyun kurulumuna izin verirsek Fenerbahçe bu mentalle birlikte çok kötü noktalara gidebilir bu maç. O yüzden Fenerbahçe'nin muhakkak Başakşehir'in stoper hattına ve mümkünse orta sahanın en gerisinde oynayan, geçen maçlarda Onur oynamıştı, Onur'a baskı yapıp orada kolay kurulumu engellemesi lazım. Ve bu engellemelerden sonra da kapacağı toplarla Başakşehir'in bence yine zayıf karnı olarak adlandırılabilen savunma arkası koşularına öncelik verecektir. Çünkü Bağ'da e, ya da partneri de çok fazla çok güven veren stoperler değil.
E, bekler de Duarte biraz daha savunma kaynaklı, savunma çıkışlı bir e, bek ya da stoper olarak adlandırılabildiği için orası biraz daha güvenli ama özellikle Lima tarafından sağ açıktan Fenerbahçe'nin yapacağı akınlar Lima ile Baya'da artık kim oynayacaksa orada o iki e, stoper ve bek arasına atılacak toplar yine muhakkak etkili olacaktır. Fenerbahçe'nin buraya dikkat etmesi, e, bu baskı sonrası kararlarında geçen haftaların aksine biraz daha sakin olması, biraz daha doğru kararlar vermesi ve bitiricilik yüzdesini de biraz daha arttırması bu maç için benim beklentim. Başakşehir çok derli toplu bir takım. Başakşehir ne yaptığını bilen bir takım ama ne yaptığı da belli olan bir takım. Çok sürprizli bir takım değil. Muhakkak çalışılmıştır. Ama dediğim gibi o rölanti oyunu Başakşehir için doğru oyun olmayacaktır. Fenerbahçe geride beklerse çok büyük ve kötü bir sürprizle karşılaşabilir. O yüzden bu maç benim tehlikeli olarak adlandırabildiğim bir maç. Tehlikeli olarak gördüğüm bir maç. Fenerbahçe'nin muhakkak mentalini toplaması ve taraftarıyla bütünleşmeye başlaması lazım. Bu maça istim üzerinde başlarsa Fenerbahçe ya da taraftarı homurdanarak başlarsa Başakşehir gibi düzeninden kopmayan takımlar karşısında mentali kuvvetsiz ve bütünleşememiş takımlar çok büyük sorunlar yaşayabilir. Başakşehir de dönem dönem bu arada ligde çok fazla beraberlik ve mağlubiyet yaşadığı dönemler yaşamıştı. Onun aksine son üç maçtır galibiyetle buraya geliyor. Onlar da ivmelerini düzelterek geliyorlar. Böyle bir form durumunda, böyle toparlanmış bir takıma karşı mental olarak toparlanmadan, takım ve taraftar bağını bulmadan maça çıkarsa Fenerbahçe çok kötü bir sürprizle karşılaşabilir. Uyarıyorum ve taraftarı da biraz daha sakinliğe, biraz daha e, takımın itici gücü olmaya e, yöneltmeye çalışıyorum kendimce. Yani son yayınımda da birçok yorum geldi. Teşekkür ediyorum. Konuştuk, orada dertleştik. Hani orada biraz daha böyle ders verir gibi bir e, üslubu, üslubum olduğu düşünülmüş. Benim asla öyle bir derdim yok gerçekten. Öyle bir amacım. E, taraftarlara kendi bakış açımı anlatmaya çalışıp nasıl Fenerbahçe'ye daha fazla faydalı oluruzu kendi tabii ki değer yargılarım neticesinde sunmaya çalışıyorum. Ee, ben doğru olarak bunu görüyorum. Siz daha farklı bir şeyi doğru görüyorsanız yazarsınız, tartışırız. Benim için en güzel ortam bu. Saygı çerçevesinde tartışmak, fikirlerin çarpışması. O yüzden son dönemlerdeki interaktif yapımızı da çok sevdiğimi tekrar aktarmak istiyorum sizlere. Teşekkür ederim desteğiniz için gerçekten. Ee, yani son dönemlerde böyle gerçekten <laughs> dertleşiyormuş gibi hissediyorum. Bu yayın da biraz e, tekrar benim için toparlanma ve saha içine odaklanma yayını oldu. Umuyorum Fenerbahçe'de bu mental eşiği aşıp tekrar sahanın içerine, içerisine odaklanabilmeyi başarır ve e, görece biraz daha iyi fikstüre girdiği bu dönemi Güzel bir galibiyetle atlatır ama tekrar etmekte fayda var. Başakşehir çok derli toplu ve ne yaptığını bilen bir takım. Gevşememekte, rahatlamamakta zaten rahatlayacak bir mental durum yok da özellikle gerilmemek de çok önemli bu maçta. Fenerbahçe'nin mental olarak kuvvetli olması ve takımdaşlığını, taraftarın gücünü sahaya yansıtması lazım. Umuyorum maç sonrasında galibiyetle biten bir yayın yapmış oluruz ve biraz daha görece keyifli bir e, yayın sizlere sunmuş oluruz. Çünkü basketbol takımı da kötü gidiyor gerçekten. Ben mental olarak tutunacak bir dal arıyorum ve bu maçı da kendimi o dal olarak seçtim. Umuyorum takım da bunun farkındadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız, yine yorum yaparsanız, beğenirseniz sevinirim. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.